Bunlar geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılıyor tamamen. Yüzde yüz yerli ürün. Sesleri çevre kirliliği yapmıyor. Ses kirliliği yapmıyor.
Sayın Doktor Abdullah Gayret'i konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Ambalaj malzemelerinin bir atık olmadığını, ambalaj malzemelerinin döngüsel ekonomide e, ikinci bir ham madde olduğunu farkındalığını yaratmak, bu anlamda e, ülkemizin geleceği için de önemli bir e, pilot projeyi Yalova şehrimizde hayata geçirmek üzere e, planlanmıştı ve bugün itibariyle bir yılını tamamlamış olduk projemizin. Döngüsel ekonomiye kazandıramıyoruz ama bu projelerle birlikte ve de yine Çevre Bakanlığımızın gelecek dönemde planladığı depozito projesiyle birlikte e, ambalaj atıklarının tamamının döngüsel ekonomiye kazandırılmasıyla birlikte hem çevremize hem ülke ekonomimize büyük katkılar sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Ekomat projesi bizim için bir çevre projesidir, bir sosyal sorumluluk projesidir, bir sürdürülebilirlik projesidir.
kırk tane makineyle kırk beş kamyon, belediyedeki arkadaşlar kırk beş kamyon çöpü gömmek zorunda kalmadılar. Bunun en az yüzde altmışı camdı. Cam ne yazık ki yüzde yüz geri dönüştürülmüyor. Belediye o kadar daha yer ayırmak zorundaydı.
Dünya Köşk Derneği ve Bahçeşehir Koleji ile ortaklaşa etkinlikler düzenlendi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor muyuz? Alkış veriyor muyuz? Ve bu etkinliklerin bir bölümü Huriye Hanım tarafından yapılan resimlerle taçlandırılmıştır. Taçlandırılmıştır. Bunların tamamı tezhip mi?
Tezhip minyatür.
Ee, Profesör Süheyl Ünver'i bilir misiniz? Benim hocamdı. Ben de Profesör rahmetli Profesör Süheyl Ünver'den tezhip dersleri almış biriyim. Allah, evet. Gerçekten. Onlar içinde o olmasa bu sanatı biz belki bu ölçüde yapamayacaktık. Bunu da bu vesileyle tesadüfen öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, çevre demek Yalova demektir. Ankara Türkiye'nin siyasi başkentidir. Ama Türkiye'nin çevreci başkenti neresidir? Yalova'dır. Bunu hiç unutmayalım. Bunu dağa taşa yazalım. Mustafa Kemal Atatürk burada bize bir yürüyen köşk gibi çok sembol bir çevrecilik, bir doğa sevgisi eseri bırakmıştır. Ona da hepimiz gönülden sahibiz. Hoş geldiğiniz için tekrar sizleri kutluyorum. Değerli ressam, tezhipçi hanımefendiyi candan kutluyorum. Vakit bulanlar gelsinler. Nefis, ben hızlıca gezdim. Siz tekrar tanıyın. Çok teşekkürler. Gelin, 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 gelin. Burada bir atölye daha var. Sihirli dönüşüm diye.
Sihirli geri dönüşüm.
Sihirli geri dönüşüm. Çünkü bu direkt çevrecilikle ilgili biri. Hayrettin Karaca, Toprak Dede rahmetli. O da biliyorsunuz Yalovalıdır. Arboretumu burada o inşa etmiştir. Dünya çapında bir şey. O hep çevreye en büyük zarar tüketim, tüketimdir tüketim. Tüketimi yapmayacağız ve o bir takım şeyler, kullandığımız malzemeleri tekrar geri dönüşümle kazanmak zorundayız. Burada gerçekten ben az önce gördüm, şahane eserler çıkarmışlar ortaya. Hocamı candan kutluyorum. Bir alkış ve lütfen oraya da bir dikkatle bakın. Gerçekten Yalova'nın iki tane gururuyla yan yanayım. Çok mutluyum. Elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Hocam da bir şey söyleyecek.
Benim çalışma, çalışmaktaki amacım atarsan çöp, yaparsan sanat.
Bir cümle söyleyin isterseniz.
Ben de sanat ruhun şifasıdır.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz bir şey söyleyecek misiniz sevgili müdürüm?
Ee, bir ilde sanat olmazsa olmaz. Kültürün en önemli parçalarından biri sanat, spor. Bunlar gençlerimizi özellikle sanata ve spora yönlendirmeliyiz. Ee, şu anda dijital bağımlılık olarak yorumladığımız telefon bağımlılığından kurtarmak için gençlerimizi özellikle sanatın her dalına veya sanata ilgisi olmayanları da spora yönlendirmeliyiz. Yalova bu anlamda kültürel bir şehir olduğu için bunu daha da ileri seviyelere yükselteceğiz inşallah. Kültür şehri yapacağız Yalova'yı inşallah.
O zaman sözlerimizi Yürüyen Köşk Derneği'nin bir sloganıyla tamamlıyoruz. Yalova için, çevremiz için, ağaçlarımız için, çocuklarımız ve sağlığımız için el ele. El ele. Anlaştık mı?
Ee, şunu da söyleyeyim. Ee, şey konusunda e, sizler anlatacaksınız. E, yürüyen köşk meselesinde. Orada e, önce e, İmren Aykut, yanılmıyorum değil mi Sayın Başkanım?
Evet, İmren Aykut
İmren Aykut Bakanımızın bir kenara atılmış olan o köşkü ilk defa e, e,
çıkarttı.
Onarması, onarması.
ele alması, onarması. Bir. İki. Bakın açıkça söylüyorum. iki bin beş yılında bu köşk, Faruk burada mı? Faruk gelmedi. O çok iyi bilir bu geçmişi. Başka bilenler de vardır. Bu köşk Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı bir tane bir tane şey vardı orada, e, bekçi. Bir kenara atılmış. İmren Aykut'tan sonra da hiç üzerinde durulmamış. Gene köhneleşmiş bir vaziyetteydi. Buranın önce gidip Tarım Bakanlığı'yla görüşmeler yaparak valiliğe geçmesini temin ettik. Sonra da o zamanki belediye başkanımız Barbaros Binicioğlu'nu çağırdık. Dedik ki Sayın Başkan, ben bugün varım yokum. Buranın sahibi halkın seçtiği belediye başkanıdır. Bunu size devredeceğiz. Devrettik, devretmekle de kalmadık. Seversiniz, sevmezsiniz, doğru iş yapmıştır, yanlış iş yapmıştır. Ahmet Çalık adlı, o zaman e, e, Barbaros Bey'in de yakınıydı. Onun da desteğiyle üç yüz milyar liralık, o zaman iyi paraydı, bir parayla oraya yeniden restore edildi, bu haline getirildi. Ondan sonra zannediyorum ben ayrıldıktan açılış yaptık, İçişleri Bakanı geldi, Can Dündar'a filmler yaptırdık, uzun uzun hikayeler. Ayrıldıktan sonra da e, zannediyorum Vefa Bey de orada bazı çalışmalar yapmış, e, eline sağlık. Kim taşı taş üstüne koyduysa. Ya bu isimlerin siyaseti, bu isimlerin kişiliği beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren toplumsal değerimiz olan böyle alanlarda yapılan işlerdir.
Yapılan işler.
Bunu da e, yürüyen köşk anlamında e, ortaya koymak isterim. Ve bu anlamda şu anda üniversitede, İstinye Üniversitesi'nde E, bizim Atatürk'ün yüzüncü yılı ile ilgili olarak yaptığımız çalışmanın bir bölümü de e, e, Yürüyen Köşk, e, Bekleyen Ağaç adı altında e, benim tarafımdan yazılan bir kesimidir. O üniversitenin yüzüncü yıl kitabında da yer alacaktır. Bunu da belirtip dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Gerçekten candan teşekkür ediyoruz. Dışarıda sergi açan çocuklarımızı buraya özel giysiler içinde getiren e, yetkililere de candan çok çok teşekkür ediyoruz.
Yeni yaşam engellendi.
Gerçekten bugün Yalova çok tarihi bir gün yaşıyor. E, değerli e, konuklar, bu e, bugünkü etkinliğin e, başlığını okudum. O beni çok etkiledi. Yarının doğası bugünden yaratılır diye bir cümle kullanmışsınız. Bu cümleyi kim kullandıysa, kim akıl ettiyse e, hakikaten ona çok teşekkür ediyoruz. Çünkü eğer biz yarın bir ağaca sahip olmak istiyorsak fidanı bugünden dikmek zorundayız. E, Sayın Hocamın da söylediği gibi yarın işe yarar bir tarlamız, bir bahçemiz olsun istiyorsak, e, iyi bir toprağımız olsun istiyorsak o toprağı bugünden oluşturmalıyız. Çünkü bir toprak, bir toprak ancak iki yüz üç yüz sene içinde oluşuyor. Yani bir santimlik bir toprağın oluşması bundan, bu, bugünden yarına kolay değil. Dolayısıyla eğer gelecekte çocuklarımızın yere çöp atmamasını, tüketici olmamasını, iyi bir çevreci olmasını, iyi bir doğa sever olmasını istiyorsak bugünden başlayacağız. Dolayısıyla o e, afişteki o yazı beni gerçekten çok etkiledi, çok e, beğendim. Değerli hocam için bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi ülkemizde çok sayıda kıymetli bürokrat var. Vali var, kaymakam var, belediye başkanı var. Çok sayıda da bilim adamı var. Çok sayıda. Ama hem bürokrat hem de vali olan çok az sayıda değerli insanımız var bu ülkede. Hocam sizinle bu kürsüyü paylaştığım için çok büyük onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Bu bir. Sizin belki de birazdan Mavi Yeşil projenizi ben biliyorum. Ben İzmir'de oturan e, ama Yalova'yı çok sıkı takip eden biriyim. E, benim okuduğum e, metinler içinde hocamın burada yaptığı beş sene görev yaptınız galiba. iki bin üç iki bin sekiz daha mı çok? O dönemde yapmış olduğu çalışmalar, projeler gerçekten hala hafızalarda. Şimdi e, bizim size bugün bir güzel bir sürprizimiz daha var. O da şudur.
Ben normalde slaytlar eşliğinde sunum yapıyorum. Nitekim bu salonda bizim birkaç sunumumuz oldu. Ama bugün e, Sayın Hocam'la birlikte böyle söyleşi şeklinde bir şey yapalım dedik. En sonda size e, üç küçük mini video göstereceğiz. En sonda birer dakikalık bir şey. Bunlardan birini söyleyeyim size. Belki de ilk kez göreceksiniz. Belki Sayın Valim de ilk kez görmüş olacak ki Yürüyen Köşk'e çok büyük emeği olan bir değerli bürokratımız kendisi.
Dalgıçlarımızla Marmara Denizi dip temizliği yapacağız kıyılarımızda, e, Yürüyen Köşk'ün önünde. Marmara Denizi hepimizin, Yalova hepimizin, çevremizi temiz tutalım. Değil mi bunu? Çevre temizliği yaptık mı?
Aferin size. Peki ben size bir şey soracağım. Evde annenize babanıza camları, plastikleri, kağıtları ayrı ayrı çöpe atalım diyor musunuz? Bunu siz başarabilirsiniz biliyorsunuz değil mi? Camları çöpe attırmayalım, kağıtları çöpe attırmayalım, plastikleri çöpe attırmayalım. Onları geri dönüşüme attıralım. Böylece ne çevremizi koruyalım. Biraz sonra dalgıç abilerimiz denizin içine dalacaklar. Marmara Denizi'nin içini temizleyeceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz. Anlaştık mı? Haydi bakın. Hoş geldiniz tekrardan. Öpüyorum hepinizi, çok seviyorum. Hadi çocuklar.
Şimdi Ürgüp'te yapılan e, balon, bildiğimiz sıcak hava balonları ama e, Yalova bu iç, için e, biçilmiş kaftan yaklaşık e, bizden önce de biz iki bin beş yılında başladık Yalova'da yamaç paraşütü sporuna. E, ama bizden önce e, doksanlarda e, Akköy Şahintepe'de e, delta kanatla e, yamaç paraşütüne ya da model uçuşlarına başlanmış.
E, yamaç paraşütü Yalova'da e, yirmi yıldır yapıyoruz. Yaklaşık yüz tane pilotumuz var. Aktif yirmi pilotumuz var. E, uygun bir alan. E, bir de merkezi bir bölge. Yani turizm potansiyeli olarak İstanbul, Bursa, Kocaeli'nin tam ortasında tatil şehri bir alan. E, yamaç paraşütünün e, ya da benzer sporların yapılması için ciddi e, uygun alanlar var. E, biz de bu konuda uzun zamandır e, gelişimi için çaba sarf ediyoruz Yalova Havacılık ve Spor Kulübü olarak. Turistler geliyor, e, uçuşlar oluyor. Genelde uçuşlarımız e, iki bölgede ağırlıklı olarak gerçekleşiyor. Yalova Merkez e, Soğucak'ın arka tarafında e, bir take off dediğimiz uçuş pistimiz var. Bir de güney rüzgarları için Güneyköy ve Sugören alanlarında bir uçuş pistimiz var. E, turistlerin çok uğrak yeri olan e, Çınarcık için de bir alanı açmayı planlıyoruz. Eğer e, yöneticilerimiz onay verirse Çınarcık, Ihlamurtepe diye kum plajın arkasında bir alan var. Orayı da e, uçuşları açmayı planlıyoruz. Şimdi e, hareket eden her e, taşıtta risk mutlaka vardır. Ama riski minimize etmek sizin elinizde olan bir durum. Yani yamaç paraşütü dışarıdan e, göründüğü kadar riskli bir alan değil. Riski ne zaman bertaraf edersiniz? Sadece kurallara uyduğunuz vakit. Kurallara uyarsanız yamaç paraşütü en güvenli sporlardan biridir. Yani örneğin e, arkanızda duran araçlardan bahsedeyim. Trafikte yol alırken herhangi bir aracın gelip size çarpma ihtimali çok yüksek. Siz istediğiniz kadar tedbirinizi alın. Ama yamaç paraşütünde genelde öyle değil. Siz kurallara uyarsanız e, güvenlidir. E, riski çok azdır. Bunun da e, kuralları ne? Bir, güvenli kanatlarımız var. E, hız ve seviye arttıkça güvenlik e, düşmeye başlıyor. Yani aksiyon arttıkça güvenliğiniz azalır ama güvenle uçmak istiyorsanız güvenli kanat tercih edeceksiniz. Ondan sonra herhangi bir problem yaşamazsınız. Paraşütün e, sörfle birleşmiş hali desek, kite e, uçurtma deniyor. İple bağlıyorsunuz. E, board'un üzerine çıkıp e, şiddetli rüzgarlarda denizde sörf yapıyorsunuz. Yani bu sörfümüz, bu harness dediğimiz aparat. O da board dediğimiz ipiyle bağlıyoruz. O bağlanan şey. Bunlar böyle bir takım oluşturuyor hepsi hep beraber. Bunlar da ekstra yamaç paraşütü malzemeleri, harness'i, kanatlarımız. Yamaç açamadık çünkü riskli bir şey. Herhangi bir sigara migara herhangi bir şey değerse ben sıkıntı oluyor. Hesabımız var. Şöyle şimdi e, yamaç paraşütünde kanadı kişi kendi kilo limitlerine göre alır. Kilo limitlerinin aralığı yaklaşık yirmi kilodur. E, altmış kiloluk bir kişinin alacağı kanadın kilo limitleri elli yetmiş. Örneğin ben seksen beş kiloyum. seksen yüz aralığında bir kanat kullanıyorum. Yani kişinin ağırlığına göre uçacağı kanat da değişiyor. Bu tek kişiliklerde böyle. Çift kişiliklerde zaten e, kanatta alan çok genişliyor. Çift kişiliklerin kilo limitleri yüz on ile iki yüz yirmi arası. Yani iki kişinin ağırlığını kaldırabilecek bir boyuttadır. Çift harness vardır. Şuna harness deriz. Türkçesi oturak.
Tandemlerde iki tane kullanırız. Bir teraziyle birleşir. İki kişi oturur.
Hı hı.
Ee, kanadı ona göre büyüktür ve güvenliği de maksimumdadır. Yani yamaç paraşütü kanatlarının güvenlik riskini aslında araçlarla karşılaştırdığımızda çift kişilikleri tank olarak nitelendiririz. Takla da atsa hiçbir şey olmaz ama tek kişiliklerde seviye ilerledikçe yarışma kanatları ve akrobasi kanatlarına geldikçe hız artıyor, risk artmaya başlar.
Peki ücretli mi? Hani mesela biz bunu kursuna almak isteyenler olursa siz- size nasıl dönüş yapacağız?
Şimdi iki alan var. Bir, gelip pilot olarak uçmak istiyorsanız, eğitim almak, kendi malzememi alıp bu işi yapmak istiyorum diyorsanız sizin üç kademe eğitim almanız lazım.
Hı hı.
Birincisi başlangıç eğitimi dediğimiz, ikincisi pilot eğitimi, üçünde S I V dediğimiz eğitim var.
Hı hı.
Üç kademeli eğitim.
Hı hı.
Birinci kademeden sonra hocanız eşliğinde uçuş gerçekleştirebilirsiniz belli bir süreye kadar. İkinci kademede de kendi başınıza uçmayı öğrenirsiniz. Birincide de kendi başınıza uçuyorsunuz ama kontrol yine hocanızdadır. İkinci kademeyi bitirdikten sonra S I V dediğimiz e, kazaların ve sorunların simüle edildiği bir eğitimden geçiyorsunuz. Ondan sonra tam pilot oluyorsunuz. Yani üç kademe eğitim bitirmeniz gerekiyor.
Hıı.
Ama çift kişilik yolcu olarak uçmak istediğinizde herhangi bir eğitime ihtiyacınız yok.
Hı hı.
Sadece bize ulaşmanız yetiyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam.
Sadece Yalova Havacılığı'nın Instagram sitesinden ya da Facebook sitesinden arkadaşlara ulaşırsanız havanın
Elini toprağa değil. Tam ortada kalsın. Tamam. Can suyu vermeyi unutma. Evet bakalım. Sıradaki.
Anlatacaklarım var. Bakın neler buldum. Hepsi geri dönüştürülebilecek olarak atılmış. Doğal olmayan bu atıklar toprağa karıştığında uzun yıllar orada kalıyor.
Bu birinci baskı, bu ikinci baskı.
Ve bu süre içerisinde toprağı kirletiyor.
Böyle doğayla ilgili yaban çiçekler Buna tohumu da şu şekilde.
Buradaki toprağı bu atıklar
Ben şakayık evimde var. Tatlıları var. Bundan da var. Hatta Güneyköy'den getirmiştim ben. Uyumlu oldu. E, tohumlarını birkaç kez denedim ama şu an
Bravo!